بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
عم يتساءلون.
Sürekli birbirlerine neyi soruyorlar?
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Ayrılığa düştükleri o büyük haberi mi?
كلا سيعلمون.
Hayır, yakında gerçeği anlayacaklar.
ثم كلا سيعلمون.
Hayır, onların sandığı gibi değil. Yakında gerçeği anlayacaklar.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا
Yeryüzünü sergi ve dağları direk yapmadık mı?
وخلقناكم أزواجا
Sizi de çift çift yarattık.
وجعلنا نومكم سباتا
Uykunuzu dinlenme ve rahatlama vesilesi kıldık.
وجعلنا الليل لباسا
Geceyi bir örtü kıldık.
وجعلنا النهار معاشا
Gündüzü geçimi sağlama zamanı kıldık.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا
Üstünüzde yedi sağlam gök bina ettik.
وجعلنا سراجا وهاجا
Yanarak ışık veren bir çıra yarattık.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Ekin taneleri, bitkiler ve birbirine sarmaşık ağaçları olan bahçeler yetiştirmek için yağmur yüklü bulutlardan bol bol su indirdik.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Şüphesiz yargı günü belirlenmiş bir vakittir.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
O gün sura üfürülür. Derken sizler bölük bölük mahşere gelirsiniz.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Gök açılır, onda çeşitli kapılar oluşur.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Dağlar yerlerinden hareket ettirilir, serap haline gelir.
إن جهنم كانت مرصادا.
Şüphesiz cehennem pusu ve gözetleme yeridir.
للطاغين مآبا.
Orası azgınların dönüp varacakları son barınaktır.
لابثين فيها أحقابا.
Onlar orada çağlar boyu kalırlar.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Orada ne bir serinlik ve ne de içecek bir şey tatmazlar.
إلا حميما وغساقا.
Tadacakları sadece kaynar su ve irindir.
جزاء وفاقا.
İşte bu onların yaptıklarına uygun bir karşılıktır.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Çünkü onlar hesaba çekileceklerini ummuyorlardı.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Ve bu yüzden ayetlerimizi şiddetle yalanladılar.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Biz her şeyi bir kitapta yazıp saymışızdır.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
O halde tadın yaptığınız amellerin karşılığını. Size azaptan başka bir şey artırmayacağız.
إن للمتقين مفازا.
Şüphesiz takvalılara kurtuluş ve esenlik var.
حدائق وأعنابا.
Bahçeler ve üzüm bağları var.
وكواعب أترابا.
Göğüsleri yeni tomurcuklanmış yaşıt kızlar var.
وكأسا دهاقا.
Temiz içkilerle dolu kadehler var.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Orada boş ve yalan söz işitmezler.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Bunlar Rabbinden bir mükafat ve hesaplanmış bir bağıştır.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
O, göklerin ve yerin ve ikisi arasında olan her şeyin Rabbidir. Geniş rahmet sahibidir. O gün mahşerde toplananlar ona karşı söz hakkına sahip değillerdir.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
O gün büyük bir melek olan ruh ve melekler sıra sıra dururlar. Rahman olan Allah'ın izin verdiği ve hak olanı söyleyen kimseler dışında onlar asla konuşmazlar.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
İşte bu o hak gündür. Kim isterse Rabbine doğru bir dönüş yolu arar.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Biz sizi yakın olan bir azap hususunda uyardık. O gün kişi kendi elleriyle önceden hazırlayıp sunduğu işlere bakar ve kafir olan keşke toprak olsaydım der.